Yurt dışındaki Türk bilim insanları Türkiye'ye geri dönüyor. Tersine beyin göçüyle 248 araştırmacı Türkiye'ye dönüş yaptı.
TÜBİTAK'ın yaptığı çalışma meyvelerini vermeye devam ediyor. Bilim insanları bir bir Türkiye'ye dönüyor. TÜBİTAK bilim insanlarını Türkiye'ye geri getirmek için Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da toplam 11 farklı noktada çalıştaylar düzenledi. Türkiye'den 26 kurum ve kuruluş yetkilisi Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Yetkililer Amerika Birleşik Devletleri'nde çeşitli üniversite ve sanayi kuruluşlarında görev yapan 250 araştırmacıyla bir araya geldi. Tanıtım masalarında kurumlarla araştırmacılar ikili görüşmelerde bulundu. Görüşmelerde kurumlardaki açık pozisyonlar araştırmacılarla paylaşıldı. Çalıştaylarda Türkiye'de araştırma alanındaki son gelişmeler, araştırmacıların Türkiye'ye dönerken ve döndükten sonra kullanabilecekleri destekler hakkında detaylı bilgi sunuldu. Bu programlardan faydalanarak Türkiye'ye dönüş yapan araştırmacıların başarı hikayeleri paylaşıldı. Tersine beyin göçüyle 248 araştırmacı Türkiye'ye dönüş yaptı. Türkiye'ye dönen araştırmacılar Türkiye'ye geri dönülmez imajının yıkıldığını söylüyor.
90'lı yılların sonuna doğru da düşünmüştüm ama o zaman Türkiye'deki araştırma fonları bu kadar yaygın değildi. Türkiye çok zengin bir araştırma altyapısına kavuşuyor. Türkiye'ye gelmek isteyen araştırmacıların döndükten sonra tatmin olacakları ortamları bulabileceklerdir.
Geldikten sonra gerek Avrupa Birliği grantı, gerekse üniversitemde bulduğum imkanlar araştırma programı oluşturup dışarıda yapmak istediklerimi ülkemde yapabilmemi sağladı.
Dönüş yaptığıma gerçekten çok mutluyum. Buradaki araştırmalarımdaki yani beklediğim düzeyde.
Tarihin sıcak